Nereden baksan yediyi yirmi dokuz geçiyor. Hatta şimdi kapatayım ya. Bugün evde çocuklara sürpriz yaparım. Erken geldim derim. Aynen öyle. Artık dükkanı kapatayım ya. Ben de eve gideyim yavaş yavaş. Şurayı da kapatayım. Oh be, bugün erkenden eve gideyim de çocuklar da mutlu olur hem. Aa, aa!
Olamaz fakir, ne oluyor orada? Çabuk çabuk gidelim. Koşun koşun, olamaz arabacı. Hayır, kapının arasına sıkıştı. Arabacı, beni duyuyor musun arabacı? Lütfen ses ver. Olamaz, fakir gerçekten öldü.
Evet, dinliyorum. Minecraft parodileri şehrinde, şehrin çıkışında bir soygun ihbarı aldım. En yakın ekipler hemen o tarafa doğru gitsin. Tamam tamam, ben yakınım. Hemen o tarafa doğru gidiyorum, merak etmeyin. Tamamdır, güzel. Şehrin çıkışında bir soygun ihbarı alınmış. Hemen o tarafa doğru gideyim. Allah Allah ya. Saat dokuz olmuştu. Tam da işten çıkacaktım. Her neyse, çabuk çabuk çabuk. Şuradan koşarak gideyim. Olamaz. Aa, aa, bacağım. Bacağım. Of. Kafam. Kafamı çarptım.
Olamaz, polis memuru yere düştü. Fakir, saat kaç?
Zengin abi saat tam dokuz.
Olamaz, acaba öldü mü? Çabuk çabuk gelin. Saat dokuz ve polis memuru buradan aşağı düştü. Buradan aşağı düştü, yere düştü. Olamaz. Polis! Polis, beni duyuyor musun? Polis! Ayağa kaydı, yere düştü.
Baksanıza. Dikkatli olmam lazım. Zengin Bey bakın. İşte yürüyorum. Yere de düşmüyorum. Evet Hasan Usta. Sana gerçekten bir şey olmuyor. Durun durun. Bunu kutlamamız lazım. Televizyondan bir müzik açacağım ve bunu beraber kutlayacağız. Oh be. Demek ki o ölenler sadece şans eseri ölmüş yani. Öyle denk gelmiş. Durun bir müzik açayım. Haydi bakalım, açıl televizyon. Olamaz. Hayır, kurtarın beni. Elektrik çarpıyor. Hayır. Aa! Olamaz Hasan Usta. Elektrik kaça oldu zengin?
Fakir kardeşim, Hasan Usta da gitti. Sıra yavaş yavaş bize geliyor.
Zengin abi saat on iki oldu. Baksana bana bir şey olmuyor. Çok iyi. Tamam zengin. Galiba bana bir şey olmayacak. Kurtulacağız. Olamaz. Ne oluyor? Zengin abi deprem oluyor.
Olamaz, çabuk herkes dışarı çıksın.
Beni de çıkartın buradan.
Çabuk gelin, takip edin beni, deprem oluyor, çok şiddetli bir deprem oluyor. Çabuk çıkın, fakiri çıkartırım ben şimdi dışarı, gelin. Hemen fakiri kurtarmam lazım. Olamaz, o ses neydi? Hayır, çok şiddetli, eve giremem.
Zengin çıkart beni buradan. Hayır. Olamaz. Aa, kafam kafamı vurdum. Olamaz. Kafam çok kötü acıyor. Hayır. Bana bir şey oluyor. Gözüm kararıyor. Aa.
İşte deprem durdu. Fakir kardeşim, olamaz. Siz burada durun, sakın içeri gelmeyin, tamam mı, sakın. Fakir kardeşim, fakir. Olamaz. Arkadaşlar şuna bakın. Fakir kafasını çarpmış. Fakir, beni duyuyor musun? Hayır ya, hayır ya. Fakir.
Olamaz. Çocuklar, sıra bana geldi. Ben de her an ölebilirim. Ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız ya? Büyücünün yeri hala nerede? Onu bile göremedik. Olamaz ya. Büyücü neredesin artık? Çık ya lütfen. Çok korkuyorum. Hayır.
Olamaz işte. Saat üç oldu ve babam da düşüp öldü. Baksanıza. Artık babam da yok.